AYETEL Kürsi şiiri. Rahman ve de Rahîm Allah, dertlerime derman Allah, bütün hamdler yalnız sana, âlemlerin Rabbi Allah. O Ayetel Kürsi'dir ki, bütün ayetler seyyidi. Okur isek gece gündüz, o şeytanı yere serdi. Hep fikrimde, hep zikrimde, şükür namazımdan sonra, cennet yolu açık olur, okuyan her mümin kula. Bize yardım ettiğini Rabbimiz müjde veriyor. Bu ayeti ve sureyi her daim sen oku diyor. Yatağıma uzanırken Ayetel Kürsi'yi okurum. Meleklerden yardım alır, iblislerden korunurum. O hem haydır, hem kayyumdur, hem dertlere çaremizdir. O ezeldir, o ebeddir, her eksikten münezzehtir. Her dem taze, tam mükemmel, hayat veren Rabbimizdir. Hiç kimseye muhtaç değil, ezeli ve ebedidir. O uykudan münezzehtir, zaaf onda asla olmaz. Gökteki ve yerdekiler, o olmazsa vücut bulmaz. Evrendeki her alemde onun mührü mutlak vardır. Onun izni olmaz ise şefaat bize uzaktır. O bilmekte kullarının yaptıkları her bir işi. Ondan asla saklı yoktur, bilir olacak gizleri. O bildirir ise kullar, görür, duyar, anlar, kavrar. Onun ilmi bir deryadır, isteyene rahmet akar. Onun bize bildirdiği ilim ile keşfolunur. Eğer ki o istemezse bu alemde hayat durur. Onun anahtarı ile ilme kapılar açılır. Onun kürsüsü gökleri ve alemi seyre alır. Bizi koruyup gözetmek ona asla zorluk vermez. O yücedir, o büyüktür, hiçbir işi zora gelmez. Sen Rahmansın, sen Rahimsin, sen ki benim tabibimsin. Alemdeki her şey ile deriz sana lebbeyk Rabbim. Alemdeki her şey ile deriz sana lebbeyk Rabbim.